Aa, görevim varmış lan on bin.
Armor Enes.
Neye geçeyim kanka?
Enes Armor.
Gerek yok, gerek yok.
Çok güzel. Ben de aldım.
Bir dinle. Adam beşimizi bir anda vuramaz. Eğilin, öndekileri eğil, öndekileri eğil. Göstermeyin abi. Ananı sikeyim. Beşimizi bir anda vurdu. Kanka kesin hile ya bu arada.
Almanya maceraları oldu Berk'in. Kendini çok geliştirdi o sürede. İşte bir sürü başarı elde etti. Yani yedi sekiz tane kupalar, madalyalar, manita yaptı. Polonyalardan bilmem nerelerden. Ondan sonra ee, bize geldi tekrar. Tabii ortamı gördü. Evrimle akıyoruz, patlıyoruz falan böyle. Hani eğlenceli, güzel. İşte Twitch'i, YouTube'u anlattık biz de ona. Hani o da e, bir karar verdi. Ben de de içerik üretmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de Counter'a uğraşan çok az insan var arkadaşlar. Yani Twitch'i açın bir bakın kaç kişi Counter yayını yapıyor. Berk sen de yapabilirsin dedim bunu. Hani çok iyisin. Konuştuk falan filan böyle aylarca konuştuk üzerine nasıl yaparız, ne yaparız falan filan. E Berk çok başarılı oldu bence. Çok başarılı. Yani üç bin beş bin izleniyor abi adam Twitch'te Counter oynayarak. Ve yeni yeni bir kanal ya. Kaç takipçi var ki? kırk bin mi? elli bin mi?
kırk beş bin abi.